Peynirli cipsli salata. Peynirli cipsli salata. Malzemeler: 1 atom salata, 1 elma, 1 yeşil biber, 50 gram örgü peynir, 1 kase patates cipsi, 1 çorba kaşık ketçap, 1 çorba mayonez, 1 tutam dereotu. Hazırlanışı: Göbek iri doğranarak servis tabağının zeminine alınır. Üzerine doğranmış biber eklenir. Daha sonra da ince kesilmiş elma konur. Elmaların üzerine rendelenmiş peynir ilave edilir. Üzerine ketçap mayonez eklenir ve en son üstüne dereotu alınarak servis yapılır.